Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütlaç yapıyorum. Bir Nescafe fincanı pirincimi yıkadım, tencereme aldım. Bu Nescafe fincanıyla ve üzerine geçecek kadar su ekledim. Ve pirinçlerimi haşlamaya bıraktım. Kaynamaya başlayınca altını kısıp o şekilde pirincimi haşlamaya bıraktım. Çok pratik, çok kolay, hafif bir tatlı. Siz de mutlaka deneyin. Açıklamalar kısmına malzemelerinin ölçülerini yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Pirinçlerim haşlandı ve suyunu çekti. Pirinçlerim haşlandıktan sonra bu şekilde klasik su bardağıyla 4 su bardağı süt ilave ettim. 1,5 su bardağı da şeker ilave edip biraz karıştırdım, şeker dibine yapışmasın tencerenin diye. Ve sonra sütü kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra da bir 5 dakikada sütle beraber pirinçleri kaynattım kıvam alması için.
Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Tam ölçülü, tam kıvamında bir tariftir. Sütlacım piştikten sonra kaselerime paylaştırdım ve fırın kaplarımı fırın tepsisinin içine dizerek fırın tepsisinin içine bir miktar su ilave ettim. Sütlaçların yarısına gelecek kadar su ilave ederek 200 derecelik fırında sütlaçların üzeri kızarana kadar pişmeye bıraktım. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınız ve destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.